Ya bu dolar neden sürekli yükseliyor? Şimdi düşün. Dolar dediğin şey sanki apartmandaki asansör gibi. Bir bakıyorsun çıkmış çıkmış ama nedense inmeye pek niyeti yok. Peki bu neden oluyor? Çok basit bir mantık var. Arz ve talep. Türkiye'de insanlar, şirketler ve devlet hep dolara ihtiyaç duyuyor. Mesela ithalat yapıyoruz, telefon, bilgisayar, araba alıyoruz. Hepsi dolarla satılıyor. E talep çok olunca dolar diyor ki ben değerliyim arkadaş, fiyatımı artırıyorum. Bir de işin psikolojik tarafı var. Milletin güveni azalınca hemen döviz bürosuna koşup dolar alıyor. Yani aslında dolar biraz da nazlı sevgili gibi. Beni çok isteyen olursa fiyatım da artar diyor. Ama işin püf noktası şu. Doların yükselmesi demek aslında Türk lirasının değer kaybetmesi demek. Yani suç hep dolarda değil. Bizim lira biraz fazla zayıf kalıyor. Dolar da yanına yakışmıyor. Kısaca çok fazla talep olunca, güven azalınca ve ekonomide işler karışınca dolar hop diye yukarı fırlıyor.